Kaldık baş başa, biz bize konuğumuzu yolcu ettik. Şimdi genç arkadaşlarıma vurgulamak istediğim, karar verme yolculuklarında işlerine yarayacağını düşündüğüm birkaç öneri ve yöntemle sizlere seslenmek istedim. Şimdi sınav sonuçları açıklandı. Ne dedik? Kılavuzumuz yayınlandı. Bir yandan şimdi biz dışarıya cevapları arıyoruz, soruyoruz. Hocamıza soruyoruz, işte bizi tanıdığını düşündüğümüz rehber öğretmene, aile, eş, dost, konu komşu, herkese danışıyoruz. Üniversitelere gideceğiz, orada soracağız bu bölüm mezunu ne iş yapıyor, bölümleri dinleyeceğiz. Bunların hepsi dışarıda aranan cevaplar. Bir yandan da bazı konuştuğum arkadaşlarım, genç arkadaşlarım sanki kendini hiç tanımıyor gibi, hatta böyle kendiyle daha hiç tanışmamış gibi biraz ürkek konuşuyorlar. Bu çok dikkatimi çekti son zamanlarda. Aslında cevaplar yok değil, var ama kendileri söylediği için çok inanmıyorlar. Yani sanki dışarıdan böyle bir bilen gelecek, bir uzman gelecek ya da bizim programda biri konuşacak ya da onun karşısına geçecek. Şöyle 5 dakikada diyecek ki aa bak sen böyle birine benziyorsun, şöyle de bölümler var, şu bölümün geleceği de iyi de para kazanırsın, sen onu seçsene diyecek. 5 dakika sonra hepimiz dağılacağız, karar verilmiş olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani geleceğimizin sorumluluğunu ele almamız gerekiyor. Şimdi herkes aynı bilgiye erişebiliyor ama farklı düşünme sistemlerimiz olduğu için farklı çıkarımlar yapıyoruz. Karar verme stillerimiz de çok farklı. Kim arkadaşlar daha planlı, değil mi? Böyle daha gerçekçi, somut bakmaya çalışıyor. Böyle verilerle düşünmeyi seviyor. Kimileri daha sezgisel, kaderci davranabiliyor. Siz hangisisiniz? Yani geçmişte hiç mi karar vermediniz? Sadece üniversite tercihlerinde ilk defa karar vermiyorsunuz belli ki. O yüzden böyle bir geçmiş tecrübelerinize bir bakmanın tam zamanı diye düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünün, biz size diyoruz ki gelecekte nerede olmak istiyorsun? İşte biz size diyoruz ki geleceğin bölümleri, işte geleceğin en çok kazandıran alanları, ama diyoruz ki şimdi karar ver. Bu kararı şimdi ver. Ya geçmiş, geçmiş bunun neresinde? Yani geçmişten nasıl faydalanacağız? Bakın şöyle bir şey önereceğim size genç arkadaşlar. Diyeceğim ki siz geçmişte lise yıllarınıza bir dönün. Eminim hepiniz artık projeler hazırlıyorsunuz. Bir takım ortak çalışma grupları içerisinde deneyimleriniz var. İşte o deneyimleri tam anımsama zamanı. 3-4 arkadaş bir araya geldiniz, bir proje hazırlıyorsunuz. Siz bu projenin neresinde yer aldınız? Konuyu mu buldunuz? O 3 kişinin toplanması için telefon trafiğini yürütüp organizasyonu mu yaptınız? Yoksa benim iletişim becerilerim çok kuvvetli, ben sunarım arkadaşlar, rahat hissediyorum kendimi deyip öne mi atıldınız? Neresindeydiniz? İşte bakın tüm bunlar size dair Işık tutacak önemli veriler. Yani geçmiş tecrübelerimize şöyle bir göz atalım, onları da hafife almayalım. Hani hocamız giderken dedi ya, işte sevdiğin şey olmuyorsa aldığın şeyi sev diye. Niye sevdiğimiz şey olmasın? Biz neyi seviyoruz? Bir düşünelim. Yani tabii ki gerçekçi bakacağız. Tüm matematiksel verileri de koyacağız ortaya ama veri toplama kaynaklarının hepsi de nicel olmak zorunda değil yani, değil mi? Bunun için şöyle bir geçmiş tecrübelerimize göz atmamızı öneriyorum hepimize. Ve söylediklerimize değil yaptıklarımıza bakalım. Bununla ne kastediyorum? Şimdi diyor ki arkadaşım, ben diyor sanata çok ilgiliyim, tasarımı çok seviyorum. İşte kültür, sanat, edebiyat, bunlarla ilgili bir bölüm okuyabilirim. İşte geçen sene hiçbir müze ziyaretinde bulundun mu? Daha önce hiç galeri ziyaretleri yapıyor musun? Bir sanatçı, sanat eseri. Ya sorduğunuzda cevap gelmiyor. Aslında orada ilgim olsa keşke dediği şeyi söylüyor. Yani söylediklerinize değil yaptıklarınıza bakın. İşte o proje ödevini bir düşünün. Ya da şu an biri sizden tercih yapmanızı bekliyor. Ama siz bu beklenti olmadan ne yapıyordunuz? Yani zamanınızı geçirirken nelere odaklanıyordunuz? Neyi yaparken o saatin nasıl geçtiğini unutuyordunuz? Birileri size mutlaka geri bildirimde bulunmuştur. Neydi o? Hangi dersleriniz çok keyifli geçerdi? Hangi dersleriniz eziyet gibiydi? Hangi ders için, proje için çok ağladınız da hangisi için coşa coşa yerine getirdiniz? Bütün bunlar bizim için çok önemli, önemli ve şu an tutunmamız gereken gerçekler, tamam mı? Yani geçmiş tecrübelerimize bakalım. Tabii ki işin içinde analiz var, sentez var, sorgulama var, sorma var, araştırma var, değil mi? Akıl yürütme var, sezgilerimizle düşünme var, kıyaslamalar var. Bunları yapacağız ama önce soruları bir kendimize soralım. Programlarımızı ilgiyle takip edenler geçtiğimiz pazar günü Sinan Canan'la da konuşmuştuk bunu. Kendini tanımak için bir takım soru grupları vardı. Hani ben kimim, nelerden hoşlanırım, yeteneklerim neler. Bununla ilgili çok güzel teknikler var. Hatta Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim görevlisi İdil Türkmenoğlu, benim de hocam. Ta o zamanlardan hala dersine konuk olarak gittim. Öğrencisi olduğum derse konuk olarak gittim. Orada yine yaptığını gördüm. Diyor ki insanlar kendini her zaman doğru kavrayamayabilir. Siz kendinizi belli noktalarda çok iyi tartamayabilirsiniz. Olur bu. Ama sizi tanıyanlara sorun. Mesela etrafınızda birinci çemberdeki akrabalarınızdan, ailenizden tutun da yakın temastaki yakın arkadaşlarınıza kadar 15 kişi belirleyin. Sorun bu 15 kişiye. Deyin ki beni nasıl bilirdiniz? Hangi özelliklerimle bilirdin? 3 tane özellik söyle benle ilgili ve bunu da örneklendir lütfen.
Arkadaşlar çıkan sonuca emin olun siz de şaşıracaksınız. Çünkü sizin kendinize gösterdiğiniz bazı özellikleriniz var. Herkes ortak noktada bunlardan bahsedecek size. Fark edeceksiniz, şaşıracaksınız. Belki bilmediğiniz kendinizle ilgili alanlar vardır. Mesela Johari penceresi diye bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Biz bunu çok kullanırız. İletişimde de psikolojide de çok kullanılan bir yöntemdir. Böyle 4 tane pencere düşünün. Bu pencerenin bir tanesine açık alanı olsun. Ben kendimle ilgili çok esprili olduğumu düşünüyorum. Mizah yeteneğim var. Siz de benim gerçekten çok komik ve çok esprili olduğumu düşünüyorsunuz. Bu benim bildiğim, sizin de benim hakkımda bildiğiniz bir gerçek. Gizli alan var. Belki size söylemeye çekiniyorum. Benim böyle bir konuşurken heyecanlanıyorum, ellerim terliyor. Aslında bir iletişim becerisi olarak bir sıkıntım var. Keşke gidersem bunu. Ama bunu da pek belli etmiyorum. Profesyonelce yönetiyorum. Böyle bir şey yok bu arada. Diyelim. Bu gizli alan. Bir de bizim bir potansiyel alanımız var aslında. İleride ortaya çıkacak. Ne ben biliyorum bu özelliğimi ne siz biliyorsunuz. Bütün özellikler 17 yaşında tamamlanmış olmuyor ki. Hayatımız durağan değil, değişiyoruz ve değiştiğimiz halimizde farklı ortamlarla buluştuğumuzda biz farklı özelliklerimizi keşfedebiliyoruz. O yüzden ne olur sakin olun. Size şimdi herkes soruyor. Kendini tanıyor musun? Niye tanımıyorsun? Nelerden zevk alıyorsun? Bazen rehber öğretmenlere de şahit oluyorum. Diyorlar ki mesela içe dönük müsün, dışa dönük müsün? Sanki uç gibi yani ikisi. Bazen içe dönüğüm, bazen dışa dönüğüm. Yani böyle hemen hazır cevaplar istiyorlar sizden. Ya kendi kendinize şu sorgulamalarınızı bir yapın ne olur. Bakın burada bir sürü not defteri getirdim sizin için. Göstermek istiyorum bu not defterlerini. Ben not defteriyle çalışmayı çok seviyorum. Yaza çize çalışabilirsiniz. Böyle karikatürlüsü var. İsteğinize göre bakın kilitli gibi olanı var. Niye bu defterleri getirdim biliyor musunuz? Şimdi not almak bizim düşünmemizin çok önemli bir parçası. Yani biz niye not alırız? Niye not alırız? Unutmayalım diye not alırız, değil mi? Kıymet verdiğimiz bilgileri not alırız. Hatırlayalım, unutmayalım. Asıl en önemli şey bağlantı kuralım ve ilişkilendirelim diye not alırız. Yani düşünmek için not aldık, bağlantı kurmak için not aldık ve anımsamak için not aldık. Şimdi ben size soruyorum. Geçen arkadaşımın birine dedim ki, nerede notların? Üniversite tercih notları. İşte açtı dijital, tamam dijital dünyadayız. Bir tane notlar bölümünde bir şey gösterdi. Araya işte almak istediği bir elbisenin fotoğrafı girmiş notlarda. Bir not unutmayayım diye kendine bir not almış. İlişkisiz bazı şeyler. Şimdi neden aynı sayfaya ve aynı yere not almamız gerekir? Madem dijitale aşinasınız, çok güzel platformlar var. Sosyal medyadan ismini paylaşırım. Şimdi paylaşmayayım ama gerçekten zihin haritalama yapabileceğiniz çok güzel dijital platformlar var. Ama ben biraz defter, kağıt insanı, kağıt kalem insanı olduğum için getirdim bunları. Mesela buraya siz birisinden bir fikir aldınız, yazıyorsunuz. Sonra başka onu yanlışlayan bir fikri aynı yere yazdığınızda Ya da işte bu meslekte şu bölüm var ama bu bölümde de şu yandalı yapınca şu uzmanlık alanında çalışabiliyormuşum. Aa, şaşırdınız, aynı yere yazdınız. Bütün bir sayfada ilişkilendirebiliyorsunuz, bağlantı kurabiliyorsunuz. O yüzden şu anda sizin bağlantı kurmaya ihtiyacınız var. Ve mesela şekillerden faydalanabilirsiniz. Şöyle bir defter seçeyim. Ne şekli? İşte belirli şeyler vardır bilirsiniz arkadaşlar. Mesela işte diyelim ki biz bir kümeyle anlatacağız, tamam mı? Bir Venn şeması yapalım. Şöyle bir tane bir daire çizdim. Bir daire daha çizdim. Bir daire daha çizdim. Çizimim çok kötüdür ama gene de çizmeye ısrarla devam ediyorum. Hatta yayında gösterecek <laughs> kadar da özgüven sahibiyim. Affedin. Şimdi bakın, 3 tane kesişim kümesi. Buraya bir bölüm yazdınız. Yanına bir başka bölüm yazdınız. Bilgisayar mühendisliği yazdınız. Makine mühendisliği. Ama benim tasarıma da ilgim var. Acaba mimarlık mı? Böyle çünkü var, inanın çok farklı farklı şeyleri sıralayan arkadaşlar var. Şu kesişen yerinde aslında bütün bu bölümlerin kesiştiği bir şey yakalayacaksınız. İşte bu kesişimi yakalayın arkadaşlar. Şu kesişimi yakalayın. Şu. Çünkü bu size dair çok önemli bir bilgi verecek bize. Yani çünkü seçeneklerimiz bol ama aslında o kadar da bol değil. Yapabileceğiniz şeyler sınırlı. İşte bu sınırları çizmek sizi rahatlatacak. Yani seçenekler içinde boğulmanızı engelleyecek. Dolayısıyla ben not defteri tutmanızı son derece öneriyorum. Tam da düşünme zamanı. İşte bununla ilgili pek çok yöntem var. Şimdi derse çevirmeyin mevzuyu, anlatmayayım ama sosyal medyadan da paylaşırız programımız bittikten sonra. Yönetim bilimci Peter Drucker diyor ki kişinin kendi güçlü yanını bilmesi bu hayatta bilebileceği en doğru şey, en önemli, en kıymetli şey. Ben bunu anlamak için yıllarımı verdim. Şöyle yaptım diyor, bir karar eşiğindeyim ve ne olmasını istiyorum, ne bekliyorum yazdım. Bekledim, aylar sonra bu karar nasıl gerçekleşti? Aslında işte nasıl gerçekleşti kısmında tam olarak benim davranışım yatıyor, ders çıkardım. Bunu birkaç kez tekrarla yaptığımda ben neyi sonuca götürüyorum, nelerden hoşlanıyorum, neleri eksik bırakıyorum, kendime dair çok önemli ipuçları yakaladım. O yüzden bu böyle oturup da sence ben nasıl biriyim, yani hangi bölümler daha çok para kazandırıyor, geleceğin meslekleri nedir, üniversiteye gideyim bir bölümleri dinleyeyim, bunların hepsini yapın ne olur. Ama lütfen kendinize soru sormayı ihmal etmeyin. Sorduğunuz soruları yaza çize, kendinizi rahatlatarak, seçeneklerinizi daraltarak yapın. Önümüzde güzel aslında uzun bir yol var. 27 Temmuz'da başlıyor tercih dönemi, 8 Ağustos'a kadar devam ediyor. Ama şu an hala vaktimiz var, uzun bir yol. Dolayısıyla biz de haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında sizlerle buluşacağız. Uzman konuklarımızla birlikte zaman zaman bu tür dilerseniz konuşmalarımızla birlikte sizlere sesleneceğiz. Teşekkür ediyoruz. Bugün de programımıza katıldınız. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.